Kıymetli izleyiciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Adalet ve hukuk önünde eşitlik. Ayetimiz. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara yardım etmeyi emreder. Hayasızlığı, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahl suresi 90. ayet. Konuyla ilgili hadis-i şerifimiz şöyle. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Devlet otoritesi en büyük hamidir. Haksızlıklarla onun vasıtasıyla mücadele edilir ve onun vasıtasıyla tehlikelerden korunulur. Şayet devlet otoritesi Allah'tan sakınmayı emreder ve adaletle hükmederse bu yaptıklarından sevap kazanır. Bunun aksine davranırsa vebalini çeker. Müslim hadisi. Kıymetli izleyiciler, Mekke yeni fethedilmişti. Allah Resulü ve Müslümanlar sevinçliydi. Ancak öteden beri Müslümanları rahatsız eden Hevazinlilerin o sıralarda savaş hazırlıkları yaptıkları haberleri geldi. Allah Resulü durumun doğru olduğunun haberini alınca savaş kaçınılmaz oldu ve ordusuyla hemen harekete geçti. Tarihte Hüneyn veya Hevazin olarak anılan bu savaşta Müslümanlar işin başında biraz sıkıntıya düştüler. Hatta bozguna uğrayıp geri çekilmek zorunda kaldılarsa da Allah Resulü ve sadık sahabilerin teşvikleriyle güçlerini yeniden toparlayıp tekrar savaşmaya başladılar ve düşmanlarını mağlup ettiler. Hevazinliler savaş meydanına yüklü malları ve çoluk çocuklarıyla gelmişlerdi. Bozguna uğrayıp dağılınca bütün malları Müslümanlara kalmıştı. Allah Resulü'nün ordusunu Mekke'nin 15 kilometre kuzey istikametinde yer alan Cirane mevkiinde topladığını kaynaklardan öğreniyoruz. Savaştan elde ettikleri ganimetleri Müslümanlara paylaştırmaya başladı. Çok geçmeden Beni Temim kabilesine mensup Zulhuveysıra adlı bir bedevi geldi ve "Ya Resulallah, adaletli ol" dedi.
Hazreti Peygamber, yazıklar olsun sana, ben de adaletli olmazsam kim adaletli olabilir? Eğer adaletli olmazsam sen hüsrana uğrarsın. Bütün umutların boşa çıkar diyerek bu kişiye sitemde bulundu. Peygamber Efendimiz bu savaşta henüz yeni Müslüman olmuş Ebu Sufyan bin Harp, Safvan bin Ümeyye, Üyeyne bin Hısn ve diğer Mekkeli liderlere ganimetten biraz fazla hisse vermiş, böylelikle onların kalplerini İslam'a ısındırmayı amaçlamıştı. Zülhüveysira Allah Resulü'nün bu uygulamasına itiraz etmişti. Onun bahsettiğine göre adalet, savaşa katılan her nefere eşit şekilde hisse verilmesiyle gerçekleşebilecekti. Uygulama bu şekilde olmayınca da duruma itiraz etmişti. Allah Resulü de aslında ganimeti eşit şekilde paylaştırdı. Ancak burada farklı bir durum vardı. Henüz güçlenmeye başlayan İslam dininin önde gelen düşmanları Mekke'nin fethi sırasında yeni Müslüman olmuşlar ve sadece 17 gün sonra da evet Resul-i Ekrem ile beraber Huneyn Savaşı'na katılmışlardı. Peygamber Efendimiz İslam'ı benimsemeleri ve dinde sebat göstermeleri için onlara fazla pay vermiş ve böylece gönüllerini kazanmıştı. Burada yadırganacak bir durum söz konusu değildi. Nitekim Allah Teala zekat verilebilecek kişiler arasında kalpleri İslam'a ısındırılacak olan bu tür kişileri ayet-i kerimede saymıştı. Tevbe suresi 60. ayet bu konuyla ilgili bize bilgi vermektedir. Bütün bu olanlardan sonra kıymetli izleyiciler, tabii ki bize düşen ve bizim anlamamız gereken, bugüne dair dikkat etmemiz gereken noktalar var. İnsan bireysel bir ve toplumsal hayatta her daim adaletli davranmak ve adaletin sağlanması için gayret etmekle mükelleftir. İnsanlar arasındaki hukuk ihlallerine ve haksızlıklara karşı yine hukuk içerisinde mücadele edilmesi gerekir. Yöneticiler, idareleri altında bulunan insanlar arasında tarafsız ve adil davranırlarsa mükafat elde ederler. Aksi takdirde büyük bir vebal altına girmiş olurlar. Evet, mutlak ve katı eşitlikçi tutum her zaman adaleti tesis etmez. Bazen zulme de neden olabilir. Bu nedenle adaletin sağlanması için insanların içerisinde bulundukları durumu, fiziksel ve zihinsel özelliklerini, birikimlerini ve yeteneklerini gözetmek hakkaniyet ilkesine daha uygundur.
Adaletin eşit uygulanması, hukuk önünde eşitlik ve her bireyin eşit haklara ve imkanlara sahip olması ile ilgili olan bir durumdur. Hepinizi sevgiyle selamlıyoruz.